Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi Emir'in toplantısı var. Kardeşim geldi. Bu akşam yolcu Kadir'de. Hem son veda hem de Emir'in toplantısına götürecek beni. Oradan da bir alışveriş yapıp eve stok yapacağım. Annem de çocuklarla evde, sormayın. Doğalgazcılar geldi. Yani bilerek yapmış gibi kahvaltımızı falan nasıl yaptığımızı bilemedik. Neyse adam bir saatlik işim var dedi. Girişi kırıp mutfağı kırıp şey yapacak, çıkacakmış. Şimdi Emir'in toplantısına gidelim bakalım. Emir Bey hakkında neler duyacağız, ne konuşulacak. Aslında gitmeyecektim ama işimiz bitti. Annem de dedi ben çocuklara bakarım siz gidin dedi. Öyle şimdi gidiyoruz. Sen nasılsın Kadircan?
İyi.
Nasıl geçti izin? Bitti. Bir şey de anlamadık. Bir Kadir hemen.
15 gün hemen bitti.
Hemen Kadir 15 gün ne zaman geldin de ne zaman bitti? Sayılı gün çabuk geçiyor gerçekten. Gözüne baktığımız için mi? Bir de ben hastaydım. Bir şey yapamadık yani. Bir de havalarda soğuk. Kadir'e diyorum ki bir daha diyorum 9. ayda gelme diyorum. <laughs> Şaka bir yana. O da diyor. Bir de 1. ayda mı Kadir izin bir daha?
Yok. Belli değil.
Belli değil. Eve bir geldim arkadaşlar. Dünyanın başıma yıkıldı derler ya. Tamam neyse onu geçtim de. Şu askılığı ben niye çıkarken şuraya çekmemişim. Onun üzeri falan hep kum. Şöyle ana borumuz geldi. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle girişi görüyorsunuz. İnşallah boyanacak. 10 gün sonra açılacakmış doğalgazımız da. Şimdi bunları komple indirip makineye atacağım. Hep kum namazlıkların falan üzeri. Bir görseniz var ya. Yani bir de hastayım ki. Onun öncesinde bir temizlik yapmam lazım. Bayağı bir iş beni bekler. Şuralarım falan, şu çantam falan hep toz ya. Bana dediler ki sabah burayı çekme dediler. Sadece şuradan boru geçireceğiz dediler. Ben de çekmedim. Ne bileyim ben şu şeyleri takacaklarını, destek bir daha takmışlar işte. Ne bileyim ben ya aman. Neyse öncelikle şu giysileri bir makineye atayım. Kurur mu ki saat 2 ya. Neyse atayım da akşam çalıştırayım. En azından ortadan kalksın. Öyle arkadaşlar. Büyük bir temizlik bekliyor beni. Evet arkadaşlar, Mustafa Yiğit'i uyutmuştum. Mutfağı temizledim. Dedim ki güzel bir alışveriş videosu çekeyim. Markette çekim yapamadım. Böyle hızlı hızlı aldık bir şeyleri. Acelemiz vardı. Annemgilin hayvanlar olduğu için bir an önce dönmek zorundaydılar köye. Ustalar evdeydi. Ana borumuz döşendi. Çocuklara baktı annem. Üzerini falan çektirmiş işte fayansların. Ama yine de kına gibi kum. Mutfağı temizleyebildim sadece, böyle kavanozlarımın üzerini, şu masam falan berbat durumdaydı. Hep sildim, süpürdüm. Alışveriş poşetlerimi mutfağa getirdim. Şimdi sizinle dev market alışverişimi paylaşacağım. Bayağı bir aldım arkadaşlar.
Araba dedim gelmişken kardeşimle arabanın bagajına attık. Çok çok aldım, büyük büyük aldım. Dedim öbür aya kadar getirme götürme market sıkıntım olmaz. Gidersem pazara giderim. Tek tük ihtiyaçlarımı alırım. Neyse başka girdim. Sizi dinledim. Temizlik malzemeleri şokta uygun dediniz. Oradan aldım birkaç temizlik ürünümü. Sonra BİM'e girdim. Şöyle sırayla başlayalım. BİM'den un aldım. 5 kilo bu pastaya, poğaçaya güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle şoktan tuvalet kağıdı aldım. 16'lı. Yine şoktan şöyle kaç litreymiş? 3 litre mi? Göremiyorum. Aynen 3 litre acı aldım. Çamaşır suyu yani. Şöyle piril aldım arkadaşlar. Yine şöyle yumuşatıcı aldım. Şöyle sıvı el sabunu aldım. Bunu şoktan aldım. Bu kaç litreymiş? Bu da 4 litre. Bu beni bayağı götürür. Böyle çekerim kabına, bittikçe kullanırım. Arkadaşlar şöyle kaç kilo bu? 10 kilo tursil aldım. Fiyatını söylesem mi ki size? Galiba 230 TL falandı. Bilmiyorum, indirimdeymiş. Gerçek mi yalan mı aldık bakalım. Dev ekonomik diyor beyaz ve renkliler için. Şöyle şoktan Elsev benim şampuanımdan aldım. Ben bunu normalde kahverengisini kullanıyordum. Ramazan siyahı daha güzel dedi. Bir kullan dedi. Bakalım bu nasılmış, çok merak ediyorum. Şöyle cif aldım arkadaşlar. Evde de vardı biraz. Mikrofiber desenli bez diyor. Bunu ben küçük sandım, böyle tezgah üstüne bayağı büyük kaldı arkadaşlar. Böyle bulaşık sonrası kurulama bezi olabilir. Ben geçenlerde 101'den almıştım Kroplast. O güzel küçük böyle. Onunla tezgahı silerim. Ocağı olmadı. Bunlarla da bulaşıkları kurularım. Mustafa'yı bezden hala tam olarak kesemedim. Bez, Bim'den bir de şöyle ıslak mendil. Şöyle krem şanti aldım. Şöyle kahve beyazlatıcı aldım. Almışken böyle ikişer üçer aldım böyle küçük paketlerden. Şöyle of çay aldım. Eşim normalde Lipton sever ama ben aramam. Yani ben tiryaki değilim, çay sevmem. Kahvaltıda 2, en fazla 3. Akşamlarda hiç içmem. Böyle misafir için yarım pakette evde vardı. Şöyle lavabo açıcı. Bunu banyoya kullanacağım. Bayağıdır kullanmam. Şöyle şey vanilya kabartma tozu. Şöyle çocuklara sarelle aldım. Kırmızı mercimek aldım. Şöyle bir sürü makarna aldım. 5-6 paket falan aldım. Şöyle margarin aldım. Kurabiyeler de güzel oluyor. Bir paket tuz. Evde de bir paketim vardı. Toz şeker aldım. 5 kiloluk. Şöyle yumurta aldım. Zeytin aldım. Küçük aldım. Neden? Çocuklar yemiyor. Ben bunu zaten bir ayda anca bitiririm. Günlük 3-4 3-4. Büyük alıyorum. Dolapta bozuluyor gibi oluyor. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Böyle küçük aldım. Şöyle iki tane kalgon aldım.
Bulaşık süngeri aldım. Şöyle Emir Coco Pops seviyor. Coco Pops mu? Coco Pops mu? Sabahlar dedim böyle kreşe giderken bir değişiklik olur. Sütüne yapıyorum. Hatta bir paketini açtılar. Biraz yediler. Şöyle peçete aldım. Şöyle tost peyniri aldım. Neden böyle büyük aldım? Küçükler pahalı oluyor arkadaşlar. Mesela yarım kilosu muydu? Bin vezirin yarım kilo. Yarım kilosu 100 TL. 99-100 TL. Bu 1 kg 150 TL. Sizce bu daha mantıklı değil mi? Bence de. Böyle birazını keseceğim. Dolaba koyacağım. Siz de demiştiniz böyle. Diğer parçalarını da buzluğa atacağım. Hiçbir şey olmuyor. Normal dolapta kaşar küfleniyor arkadaşlar. Buna şahit oldum. Şöyle pirinç aldım. 2,5 kilo. Şöyle bulaşık teli. Muz aldım bol bol. Hastalık zamanında yediğimiz muzun haddi hesabı yok. Geçen almıştım pazardan. Bu kadar yine aldım. Buzdolabı poşeti aldım. Bu kaşar peynirleri dilimleyip buzluğa atmak için çöp torbası aldım. Şoktan çocuklara bebek şampuanı. Gözlerini yakmıyor ya. Yine aşurelik buğday aldım. Geçen yarısını haşlamıştım, buzluğa attım. Dedim yine bulunsun evde ya. Dedim bulunsun. Böyle. Gördüğünüz gibi dev bir alışverişti. Evde bayağı eksikler varmış. Bitmiyor ya. Marketiydi. Haftada çıkacağıma dedim ayda giderim. Öbür aya da yine bir babam falan denk gelir. Arabasıyla atar geliriz. Haftada dedim pazarıma giderim. Böyle büyük şeyleri de arabayla getirdik mi sıkıntı olmaz. Şoka 1100 TL bıraktım. BİM'e de 1200 mü? Yanlış olmasın. 2300 TL'lik falan bir büyük market alışverişi yapmışım. Sıvı yağ almadım. Zeytinyağı almadım. Et kıyma falan buzluğumuzda var. Onları bir söyleyeyim. Soruyorsunuz ya hani merak ediyorsunuz. Neden siz alışverişinizde et kıyma almıyorsunuz diye. Buzluğumda var. Etim kıymam. Sıvı yağım da geçen ay almıştım. Ben yemekleri zeytinyağıyla yapıyorum. Bu ay yeter bana. Neyse arkadaşlar beni büyük bir temizlik bekliyor. Girişim berbat durumda. O askılık, makinenin üstündeki bu şey var ya, deterjan boşalttığım kaba varana kadar incecik kum. Süpürgeyle çekiyorum ama gelmiyor. Yapışmış üzerine. Neyse onları sileceğim. Daha sonra da burayı yerleştiririm. Bu da kamera arkası olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir de bunları toplaması var. Şimdi ben feracemi çıkardım. Dediğim gibi girişi halledeceğim. Bunlar burada böyle bir beklesin. Biraz da burada dinlensinler. Daha sonra gelip burayı güzel kafayla yerleştireceğim. Belim çok kötü ağrıyor. Ama yapacak hiçbir şey yok.
Şöyle peynirlerimi dilimledim arkadaşlar. 5 eşit parçaya böldüm. Buzdolabı poşetine koydum. Şimdi bunların hepsini de bir buzdolabı poşetine koyup, dolabımda da yer yok ama ayarlamaya çalışacağım. Böyle lazım oldukça her gün tost yemiyoruz. Lazım oldukça işte akşamdan çıkaracağım. Size de fikir olsun. Dolapta bir zaman sonra küfleniyor arkadaşlar kaşar peyniri. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz.
Bak.
O ne?
Kanamış.
Hı. Emir diyor. Yazın son dışarı çıkmaları. Artık havalar soğudu. 2-3 gündür çıkmıyorduk. Çok hastaydım. Bugün de hava iyi dedim çıkalım. Kışın ararız bu günleri değil mi Mustafa?
Kızım
Mustafa. Mustafa'nın da elini yüzünü sildim. Islak mendille saçı da yapışmış. Makineyi çalıştıracaktım.
Na teyze gör.
Bunlar dışarı deyince çıktık.
Ama.
Mustafa ne yapıyorsun? Allah aşkına. Allah'ım ya Rabbi. Göremiyorum Emir. Göremiyorum arabanı.
Anne bana şu.
Ah bir sürecek halim olsa Mustafa ah. <laughs>
Kız bana söylemiş yok. Aa.
Evet Emir kreşe hazır. Dön bir göster kombinini arkadaşlara dön. Kot ceket, kot pantolon. Şu aldığım body'yi de içine giydirdim. Bizim bura esiyor. Öğlene doğru da şey oluyor. Sıcak oluyor. <laughs> Emir'in tipe. Dün dedim ya ustalar ceketlerin üzerine hep duvarı kırınca toz olmuş. Onu da akşam attım makineye. Sabaha kadar kurumadı. Bir bu kot ceketi kalmış. Örme ceketi, kapşonu hep mahvolmuş. Değil mi Emir? Birazdan gelir servis. Emir gitti.
Onlar bir Coco Pops yedi. Mustafa da yer mi bilmiyorum. Abisiyle yedi. Şöyle dereotlu poğaçalarım ısıttım arkadaşlar. Çok güzel olmuştu. Domates, biber, şöyle zeytin. Hala tat alma duyularım gelmedi. Gribe çevirdi öksürek. Böyle bir hafif kahvaltı yapacağız.
Selametlik sayayım anne.
Evet annem. Daha sonra Mustafa'ya öğlen çorba veya yumurta pişiririm. Öyle devam ederiz.
Sen tıkla.
Yavaş ver. Abiş nereye gitti?
Kayasına gittim.
Sen niye gitmiyorsun? Neyse bize afiyet olsun arkadaşlar. İlerleyen saatlerde görüşelim. Mustafa bir kase çorba içti. Şimdi mandalinasını soyuyor. Yiyecek. Bir tanesini de ben yiyeceğim. Çok seviyor soyup yemeği böyle. Afiyet olsun Musti. Evet, Mustafa'yı uyuttum. Şöyle raftaki fincanları indirdim arkadaşlar. Sizler haklıydınız. Fincanlar rafta durduğu için işte yemeğin buharından falan toz almış. O yüzden bunları güzelce yıkayacağım şimdi. Şöyle buradaki kaşıklığı çıkardım. Buraya fincanlarımı falan dizeceğim. Bardaklarım işte su bardaklarım burada. Burası da böyle oldu. Kaşıklığı buraya indirdim arkadaşlar. Akıl akıldan üstündür gerçekten. Şu kavanozları alta koy demişsiniz. Çökme yapabilir ortadaki dolap demişsiniz. Burayı da böyle düzenledim. Fakat aklıma takılan bir şey. Şöyle burası boşaldı ya. Boşalmışken diyorum tam mı boşalsa acaba? Şu baharatlıkları da şu sarıları da mı çekmeceye koysam? Çok mu boş kalır? Yine sizin fikirlerinize talibim. Ben hastalıktan beynim durmuş durumda. Gerçekten sağlıklı düşünemiyorum. Arkadaşlarıma bir sorayım dedim. Onlar bana bir fikir verir. Bakalım ne diyeceksiniz, bekliyorum. Şuralara sıkıştırırım onları da. Güzel olur. Şöyle mis gibi tel şehriye çorbası yaptım. Emir kreşten gelince aç geliyor. Böyle yemek hazır olana kadar bir kase çorba veriyorum. Şimdi Mustafa Yiğit de uyudu. Uykudan uyandı mı? Şey diyordu dün. Salçalı çorba mı dedi? Ha, turuncu çorba dedi. Domates falan rendeledim. Çok güzel oldu. Şimdi dinlenmeye bırakalım bunu. Kuzucuklarım içsin bir güzel. Arkadaşlar şöyle bir meyve tabağı yapacağım. İnanın 4'te mi yemiştim? 4'te yemiştim yemeğimi. Canım hiçbir şey istemiyor. Böyle meyve tabağı hazırlayacağım. Çocuklarla birlikte yeriz. Hiç yemekte açta gözüm yok. Dedim en azından meyve yiyeyim de vitamin bari alayım.
Aç da yatmak istemiyorum. Her şey de var inanın ama hiç şeyim yok. İştahım sıfır. Her şey var. İştah yok arkadaş. 10 gündür ne çekiyorum gerçekten. Nasıl bir hastalıkmış bilmiyorum. Tüm tat alma, koklama şeylerimi kaybettim. Yetilerimi, duyularımı yani. Ben şeftalinin kabuğunu soyarım. Sizler de eminim. Çoğunu soyarsınız. Şeftalinin reçeli de güzel olur ha. Şöyle. Şeftali de çok güzelmiş ha. Bakın. Şöyle çekirdekten ayrılıveriyor. Hiç de meyve tabağı yapmayı beceremem. <laughs> Sunum sıfır arkadaşlar bende. Elmayı da dilimlesem mi ki acaba ya? Çocuklara bir sorayım da onlar böyle elde yemeyi seviyor aslında. Ben böyle doğranmış seviyorum. Çatalla birlikte yerim. Fırınım silinecek daha. Bulaşığı topladım da fırınımı silmedim. Fırını da sileyim olmadı. Hem kamera açıkken temiz temiz içim sine sine yerim. Aslında fazla bir kirli değil ama günlük siliyorum. Ben telle siliyorum arkadaşlar ama hiçbir çizilme falan olmuyor diyorsunuz bana bazen. Şu da çok güzelmiş. Müge ve Frezya. Cifi ben çok seviyorum ya gerçekten. Cifsiz yaşayamam ben. Tencerelerde falan. Tel çizmiyor. Telim yumuşak zaten. Bakın 5 senedir bu fırını kullanıyorum. Aman İremcim çizersin, aman şöyle böyle yok. Benim fırınımın üstü güzelmiş, kaliteliymiş. Annemgil aldı şeyden. Neydi o? Arçelik markası. Üstü kötü çıktı. Onlarınki nasıl biliyor musunuz? Mesela bir çay falan döküldü ya. İşte yemek taştı diyelim. Anında silmeniz lazım. Bekleyince içine işliyor. Annem diyor seninki simfer, bizimki Arçelik diyor. Seninki bembeyaz diyor İrem diyor. Vallahi anlamadım ben. Malzemeden mi arkadaşlar artık? Neyden? Çözemedik. Annemin şu kenarlar ne denediysek çıkmıyor. Asperox, yağ çözücü, cif, mavi güç yok. İçine çekmiş o yağı, çayı. Şöyle kenarlar sarı gibi duruyor böyle belli yani. Gölge gölge. Sapsarı da durmasa o şeyi belli ediyor. Şuraları kaldırmıyorum zaten. Sürekli sildiğim için sıkıntı yok.
Tel çizmiyor yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bastırmıyorum. Süngerle ben sevmiyorum. Bilmiyorum, aynı lekeler çıkmıyor gibime geliyor. Şu bez arkadaşlar. Kroplast aynen. Çok kaliteliymiş. Güzel. 101'den aldım bunu. Bir daha gidince alacağım. İki tanesi 20 TL'ydi. Bilmiyorum, ben uyguna geldi sanki bence. Ama pahalı mı? Yani Kroplast bir de markası. Kroplast olduğu için şu arkasını falan dün silmiştim. Şu şeyi indirdim. Şurayı indirdim arkadaşlar. Bakayım kirli mi gözüküyor? Dalgalı gibi gözüküyor ama dün diyorum ya, burada doğalgazcılar uğraşınca şey yaptım. Arkasını, önünü, bu masamın altındaki erzak kavanozlarımı falan hep sildim. Yıkamadım. Yalana gerek yok. Boşaltmadım. Sadece yüzünü hafif toz olmuştu. Sildim yani. Öyle de bir derin temizlik, içlerini boşaltacak kadar şey yapmadım. Tertemiz oldu. Şunlarım kötü oldu. Bakın arkadaşlar, şu yüzü yanmış gibi. Ama telden değil bu. Bu telden değil, bakın. Şunlar parlak. Halbuki bunları da tellerim ben. Cifle bir güzel. Altına bakma neyse de. Şunun kötü gibi bakın. Bir şeyler taşmış da yanmış gibi aynı. Ve şunun kötü aynen. Şeyde Trendyol'da ocak üstleri satılıyormuş ama bizimkine olur mu? Bakın bir sağlam bu var. Parlak. Diğerleri böyle yanmış gibi olmuş. Temizliğimizi de yaptık. Temizliğimi yaptım. Bulaşım falan hiçbir şekilde yok. Meyvemizi yiyip uykuya geçeceğiz. Çocuklar sütlerini falan çoktan içti. Şimdi bana afiyet olsun. Hoşça kalın.